Merhaba değerli gençler. Ee, geçen dersimizde elips konusuna giriş yapmıştık. Ee, analitik incelenmesini açıklamıştık. Şimdi en son burada kalmıştık. Devam edelim. Elipse üzerindeki bir noktasından çizilen teğet ve normal denklemi. X kare bölü a kare artı y kare bölü b kare eşit bir elipsine üzerindeki bir noktadan çizilen teğet denklemi için bakınız kuralımız şu. Bu denklemi kurmak için bu x kareyi bakınız x çarpı x yazıyorum bölü a kare artı y kareyi y çarpı y yazıp bölü b kare eşit bir dedikten sonra x'in birisine buradaki noktamızın x'ini yazıyoruz. Y'nin birisine noktamızın y'sini yazdıktan sonra çıkan sonuç bizim teğet denklemimiz. Evet. Neymiş teğet denklemi? X çarpı x sıfır bölü a kare artı y çarpı y sıfır bölü b kare bir. Şimdi teğeti bulduktan sonra teğetin eğimini buluruz. Teğetle normal doğrusu dik kesişmiştir. O zaman deriz ki normalin eğimini de bulduktan sonra normal denklem bulabilirim. Normalin eğimini yazdıktan sonra eğim eşittir y eksi y sıfır x eksi x sıfır. İşte bu da normalin denklemi olmuş olacak. Toş. Bu kim arkadaşlar? Ee, diyoruz ki bir doğruyla bir elips denkleminin teğet olma şartı. Bir doğruyla bir elipsin teğet olma şartı. Y eşit mx artı n, x kare bölü a kare, y kare bölü b kare teğet olma şartı. Evet, burada formül görünüyor. Bunu şöyle ezberleyebiliriz. Mabne, mabne, labne peyniri gibi düşün. Saçma bir örnek ama olsun. Mabne, burada eşit, burada artı, hepsinin üzerinde karesi var. Ezberlemek için ekstra şunu da yapabilirsin. Ama ben diyebilirsin. Ama ben. Burada eşit, burada artı, hepsinin üzerinde karesi var. Demek ki bir doğruyla bir elipsin teğet olma şartı ya mabne diye ezberle ya da ama ben diye ezberle. Kuralımız bu. Evet. X kare bölü altı, y kare bölü üç eşit bir elipsine ikiye bir noktasından çizilen teğetin ve normal denklemi. Arkadaşım teğet denklemi için ne demiştik? X kareyi x çarpı x yaz bölü altı. Y kareyi y çarpı y yaz bölü üç eşit bir yazdıktan sonra x'in birisine iki, y'nin birisine bir yazıyorum. Çıkan sonuç bakınız iki x bölü altı, x bölü üç. Y bölü üç eşittir bir. Düzenliyorum bakınız x artı y eşit üç. İşte bu bizim teğetin denklemi olmuş oldu. Burada teğetin eğimi eksi a bölü b'den eksi bir çıkıyor. Teğetin eğimi eksi bir ise normalin eğiminin artı bir olması lazım. Çünkü teğet ve normal dik kesişiyor. Normal denklemini de sorduğu için bu sefer normalin eğimi eşittir y eksi bir X eksi iki eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. O zaman y eksi bir eşittir x eksi iki. At biri de y eşittir x eksi bir. Bu da normalin denklemi olmuş oldu. Evet. Diyor ki bu doğru ile bu elips teğet ise n kaçtır? İlk önce denklemi her iki tarafını yüz kırk dörde bölüyorum. yüz kırk dört, burası da yüz kırk dört. O halde x kare bölü dokuz, sadeleştiriyorum bakınız, artı y kare bölü on altı eşit bir. Evet, bu doğru bu elipse teğetse bakınız yine doğruyla elipsin teğet olma şartı. Mab ne yazalım. Mab ne? Burada eşit, burada artı, hepsinde kare vardı. E, m kare eğim bir karesi bir çarpı a kare. Bakın burası a kareydi on altı. Hocam burası niye a kare değil? Bak paydası daha büyük. Büyük olan a kareydi. Artı b kare dokuz eşittir n kare. O halde yirmi beş ise n değerimiz artı eksi beş olmuş oldu. Lütfen şu paydası hangisi paydası büyükse ona dikkat edelim. Bir uyarı diyoruz ki doğruyla elipsin durumları. Bir elips var. Acaba doğru elipsi kesmiş mi? Acaba teğet mi? Ya da kesmemiş mi? Bunun için ne yapmamız lazım? Denklemi ortak çözmemiz lazım. Buradaki y'nin yerine mx artı n yazdığımızda karşımıza a x kare artı bx artı c gibi denklem çıkacak. Bunu çözeceğiz. Eğer çözüm kümesi iki nokta çıkıyorsa demek ki doğru elipsi kesmiş. Eğer çözüm kümesi tek bir noktaysa demek ki bu teğettir. Eğer reel kökü yoksa demek ki doğru elipsin dışındadır diyeceğiz. Evet, sorumuz gelmiş. Diyor ki bu elipsle y eşit x doğrusunun birbirine göre durumunu inceleyiniz. İnceleyelim. Ne demiştik? Ortak çözüm iki x'in karesi artı y. Yerine x yazarsam artı x kare eşittir on iki. Bu durumda üç x'in karesi eşittir on iki. X kare eşittir dört. X eşittir artı eksi iki. Demek ki bu doğru elipsi kesmiş. Birinin x'i ikiymiş, birinin x'i eksi ikiymiş. Demek ki doğru elipsi iki noktada kesmiş. Olay bundan ibaret. Evet değerli gençler, bakınız iki x kare artı üç y kare eşit beş elipsi üzerindeki A noktasından çizilen normalin denklemi. Bir kere kesinlikle teğetin denklemini kurmam lazım. Teğet denklemi bakınız iki çarpı x kareyi x çarpı x artı üç çarpı y kareyi de y çarpı y yazıp beş diyecektik. Yalnız x'in birine eksi bir, y'nin birisine artı bir. Yazdığımız zaman eksi bire artı bir yazdığımız zaman teğetimizin denklemi eksi iki x Artı üç y eşittir beş. Bu durumda teğetin eğimi eksi a bölü b'den eksi eksi iki, o da iki bölü üç. Teğetin eğimi iki bölü üç. Teğet ve normal dik kesiştiği için eğimler çarpımı eksi birdir. Bu durumda normal doğrusunun eğimi eksi üç bölü iki olmuş oldu. Eğer normalin denklemini ki onu soruyor, o zaman da eğim eşittir diyeceğiz. Y eksi x eksi noktamız da buradan geçtiği için y eksi bir x eksi eksi bir. Artık geriye içler dışlar iki y eksi iki eşittir eksi üç x eksi üç. Hepciğini bu tarafa at. O zaman üç x artı iki y eksi üç artı gelir. bir eşittir sıfır. Bu da normal doğrusunun denklemi olmuş olur. Elipsin parametrik denklemleri. Bakınız e, x eşittir a çarpı cos t, y eşit b çarpı sin t. Yani bir e, elipsin kosinüs ve sinüs cinsinden yazılma işlemine biz parametrik denklem diyoruz. Denklemler de bunlar. Burası a, burası b. X eşittir a cos theta, y eşit b sin t. O halde burası a, burası b olmuş oldu mu soruda? Diyor ki alanını ve çevresi. Arkadaşım alan neydi? Hatırla, alanı, elipsin alanı pi çarpı a çarpı b. Çevresi ise pi parantezinde a artı b. E zaten a değerimiz dört, b değerimiz üç olduğu için dört kere üç on iki pi bu alan. dört üç daha yedi pi, bu da çevre olmuş oldu. Elipsin doğrultmanları. Bakınız işte x kare bölü a kare artı y kare bölü b kare eşit bir elipsinin doğrultman doğruları sağdaysa x eşittir a kare bölü c, soldaysa x eşittir eksi a kare bölü c. Elips üzerinde bakınız bu da şu an bunu açıkladım. Burası da çok çok önemli. Bunu yarım bırakmışım ki burada konuşayım üzerine. Bakınız elips üzerinde rastgele bir nokta seçtim. Sabit noktaya uzaklığının sabit doğruya uzaklığı oranı, yani P F bölü P H oranı da bize E'ye eşittir. E neydi aynı zamanda? E de aynı zamanda C bölü A'ydı. Demek ki dış merkezlik aynı zamanda P F bölü P H'a da eşittir diyoruz. Olay bundan ibaret. Evet, elipsin doğrultman doğrularını bulunuz. Hatırlarsanız doğrultman doğruları neydi? X eşittir ya A kare bölü C'ydi ya da x eşittir eksi A kare bölü C'ydi. Peki burası bizim A kare idi. Burası da bizim B kare idi. Ha bu durumda X eşittir A kare buluyorum. yirmi beş bölü ya da buradan x eşittir eksi yirmi beş bölü bana C lazım. E, A kare eşit B kare artı C kare bağıntısı vardı. on altı yap bu tarafa, dokuz eşit C kareden C değerimiz artı eksi üç. üçü alalım, yerine koyalım. O halde doğrultman doğrusu neymiş? X eşit yirmi beş bölü üç ya da eksi yirmi beş bölü üç. Bunlar elipsin doğrultman doğrularıdır diyoruz. Yine başka bir soruda elipsin denklemi verilmiş. Bizden taralı alanı soruyor. Şimdi arkadaşım F odak A köşe B köşe. Burası A kareydi. Burası da B kareydi. O zaman A değerimiz beş, B değerimiz üç. A kare eşittir B kare artı C kareden de C değerimizin dört olduğunu görmüş oluyorsunuz. Demek ki burası dört birim. O halde M noktasının x'i dört, acaba y'si kimdir? Y'si de bulsaydım bu iş bitirirdim. Ha, bu arada tabii ki bu bir dikdörtgen. Onu da yazalım. Belirtmemişiz. Burası bir dikdörtgen. X yerine dört yazdığımızda on altı bölü yirmi beş, on altı bölü yirmi beş artı y yerine yazdığımızda y kare bölü dokuz eşittir bir. Evet, on altı bölü yirmi beş atalım diğer tarafa. Y kare bölü dokuz eşittir bir eksi on altı bölü yirmi beş. yirmi beş eksi on altı dokuz bölü yirmi beş. dokuz bölü yirmi beş. Yani bu durumda y karemiz neymiş? dokuz çarpı dokuz seksen bir bölü yirmi beş. Al karekökünü, y eşittir seksen bir bölü yirmi beşten dokuz bölü beş. Artı eksi burada da olabilir, burada da olabilir. Ha demek ki orası da burası eşittir. Y yerine yazarsam dokuz bölü beşi <coughs> dokuz bölü beş de burada var. Toplarsam on sekiz bölü beş. Bakınız alan K L M N. Dikdörtgenin alanı alan K L M N. Şurası on sekiz bölü beş, burası da sekiz. O halde çarparsam on sekiz bölü beş ile sekizi bu dikdörtgen alanı. E şimdi elipsin alanı, elipsin alanı pi çarpı a çarpı b değil miydi? E, a çarpı b. beş kere üç on beş. Demek ki on beş pi. E benden eğer taralı alanı soruyorsa taralı alan nedir? Elipsin alanından yani on beş pi'den dikdörtgen çıkaracağım. sekiz çarpı on seksen, altmış dört daha yüz kırk dört bölü beşi çıkartmamız lazım. Olay bundan ibarettir.
Bu arada şu y dokuz bölü beş ya, bunun tamamı ne oldu? on sekiz bölü beş. Bunun aynı zamanda bu odaktan geçen en kısa kiriştir. Odaktan geçen en kısa kirişi iki b kare bölü a ile de bulabiliriz. B kare dokuz ise iki katı on sekiz. A kare beş ise A beş. Bakınız on sekiz bölü beş yine odaktan geçen en kısa kiriş. Bunu da not diye bir yere yazalım. Değerli gençler, bugünlük dersimiz burada sona eriyor. Başka bir derste buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler diyoruz.